Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişçi Bey Adana'daydı efendim. Tarımın yeni yüzyılında üretime gönül verenler ödül törenine katıldı efendim. Üretime gönül verenler. Evet, Vahit Kirişçi Bey mikrofonlarımıza konuştu. Buyurun. Sayın Bakanım, şimdi bazı mallarda fiyatlar düşmeye başladı. Alınan tedbirler var. Bu düşüşler devam edecek mi veya talep sayısı artacak mı?
Şimdi şöyle, tabii dünyanın da çok kötü tecrübe ettiği bir süreci ülke olarak biz çok şükür çok başarılı bir şekilde geçiriyoruz. Yani evet, enflasyonumuz o ülkelere göre yüksek gibi görünse de süreç yönetimi bakımından oldukça başarılıyız. Neden? Çünkü şu anda bizim raflarımızda hiçbir ürünün yokluğundan kimse söz edemez.
Evet.
Yani bulunmayan ürün en pahalı üründür. En riskli üründür. Toplum açısından en tehlikeli üründür aynı zamanda. Çünkü toplum o ürünü istiyor ve siz bulunduramıyorsunuz. Ama şu anda bizim ürün bulunurluğuyla ilgili bir problemimiz yok.
Evet.
Ve bu konularla ilgili bir problemimiz yokken bir taraftan da aynı zamanda biz bu ürün fiyatlarının da gerilemesi konusunda da bazı adımlar atıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela üreticinin elinden çıktıktan sonra bu ürünün şu anda bir ihracat şeyi var, iştahı var biliyorsunuz. Bu iştahı belli ölçülerde tutmamız gerekiyor. Çünkü bir taraftan üretici, bir taraftan da o üreticinin de içinde yer aldığı tüketiciyi bizim müşterek düşünmemiz gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.